Herkese merhaba. P Y D'nin eş başkanı Salih Müslim, Türkiye'nin olası Suriye operasyonu öncesi Al Monitor'a değerlendirmelerde bulundu. Müslim açıklamasında, "Türkiye'nin ne yapacağı hakkında hiçbir fikrimiz yok. Ancak ilerlemek için Rusya'dan en azından bir sarı ışık alması gerekiyor" dedi. Hazırlıklarının çoğunu tamamladılar. Salih Müslim, Türkiye'nin hazırlıklarından da bahsederek Tel Rıfat ve Münbiç civarındaki bölgelerde hazırlıklarının çoğunu zaten tamamladılar. Saldırmaktan başka yapacakları bir şey kalmadı diye konuştu. Müslim, T S K'nın olası operasyonuna birlikte karşı koymak için Suriye ordusuna mensup pek çok askerin Münbiç ve Tel Rıfat'a konuşlandırıldığını doğruladı. Müslim, Rusya'nın sahadaki tavrına ilişkin olarak da "Rusya bize rejime teslim olun diyor, başka bir şey değil" ifadelerini kullandı. Müslim ayrıca A B D'nin P Y D ile ilişkisine değinerek "Bizim için parmağını bile kıpırdatmıyor. İnsanlar bunu görüyor ve IŞİD'e karşı savaşta yaptıkları tüm fedakarlıklardan sonra öfkeliler ve ihanete uğramış hissediyorlar." Bağımsız yayınlarımızı desteklemek için beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı, gelişmelerden haberdar olmak için bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın.